Hatay'ın bereketli topraklarında Landini yedi serisi kullanıcılarını dolaşıyoruz ve yanımızda Fatih var. Kendisi bu bölgenin lider, önder çiftçilerinden biri. Kendisini daha detaylı tanıyacağız elbette. Ama Hatay topraklarında anmak gerekiyor mutlaka. Kayıplarımız için rahmet, kalanlar için sabır ve geri kalan sorumlular için de akıl ve mantık yolunda tedbir almalarını diliyoruz efendim. İnsanlık için temel ihtiyaç olan tarıma odaklanmak gerekirse konuşacağımız teknolojiler onu çok daha verimli hale getiriyor. İşte bir kullanıcı deneyimini almak üzere de Fatih ile sohbete başlıyoruz. Fatih merhabalar.
Merhabalar Ömer Bey. Nasılsınız, iyisiniz?
Çok teşekkür ederim. Buralara gelince bu güzel topraklarda güzel insanlarla karşılaşınca daha da iyi oluyorum.
Sağ olun. Çok sağ olun. Bizler de.
Fatih, senin tecrübelerini dinlemek istiyorum.
Hı hı.
Landini yedi iki yüz kırkı kullanıyorsun ama başka traktörlerin olabilir elbette.
Tabii ki.
Biraz işlerini, seni, aileni, çiftçiliğinizi tanıyalım.
Evet. Ben e, Fatih Karacık, e, Ahmet Karacık'ın oğluyum. Ahmet Karacık kimdir? Bu bölgede e, büyük arazisi olan sayılı çiftçilerden biridir. Aynı zamanda çırçır fabrikamız vardır. Çiftçilerle haşır neşir olan insanlardan biriyiz. Yaklaşık dört bin dönümün üzerinde tarlamız var. Ekiliş yapıyoruz. Ne ekiyoruz? Pamuk, buğday, mısır ekiyoruz. Dönemsel olarak büyük traktörlere ihtiyaç duyuyoruz. Artık damlama sulama sistemine de e, komple olarak geçiş yaptığımız için artık topraklarımız e, bu sistemden dolayı birazcık e, daha sert oluyor.
Hı hı.
Dolayısıyla bu tür makineler da e, sizler de daha iyi biliyorsunuzdur, ovada daha da yaygınlaşmaya başladı. Yani benim asıl branşım hukuk.
Kesinlikle.
Ben e, avukattım. Babamın yanında şu an e, devam ediyorum, çalışıyorum. Aslında tarlayla çok alakam olmasa da makine ve mekanizasyona karşı çok büyük ilgim var. O yüzden böyle büyük makineler de beni gerçekten mutlu ediyor. Onlarla, e, onları kullanmak, onları deneyimlemek gerçekten bana iyi hissettiriyor. E, Landini'yi iki bin yirmi bir yılında aldık. E, yani o sezon çok fazla çalışamasak da hani al, bizim aslında şöyle, e, bizde yaklaşık on üç on dört traktör var.
Bu sizin ilk Landini'niz mi?
Yani en büyüğü yüz on beygirle altmış beş beygirden başlayıp yüz on beygire kadar çıkıyor. E, tam sayısını bilmesem de şimdi babam biraz kızar bu konuda.
Hı hı.
sekiz dokuz adet Landini'miz var. Bu da Landini yedi iki yüz kırk'ta en büyük Landini'miz diyebiliriz. İnşallah belki daha büyüğü, e, nasip olur iler-, ilerleyen dönemlerde.
Geçen yıl, geçen yıl sizin tarlaları ziyaret etmiştim bir yıl önce ve orada bir soğan tarlası vardı.
Evet, doğrudur. Doğrudur.
Ee, orada hatta bir patlatmayla da ilk kez böyle kullanıp, e, kısa bir video çekme şansım olmuştu.
Hı hı, hı hı.
O zaman araziler büyüktü ve burada, e, traktörün performansını biraz daha görmek için bir alan elde etmiştik. Benim bir deneyimim olmuştu kısa da olsa. Ama bu topraklarda senin, ailenin, çalışanlarınızın bir deneyimi var yedi iki yüz kırk'la beraber. Onu merak ediyorum. Yakıt tüketimi açısından değerlendirdiğinizde, performans açısından değerlendirdiğinizde, verimlilik açısından değerlendirdiğinizde nasıl işinize yarıyor?
Sizin nasıl bir destekçiniz oldu? Neler yaşadınız bu sezonda? Daha doğrusu iki sezonda değil mi?
Evet. Öncelikle tabii ki bu traktörün e, bir operatörü var. Ben de fırsat bulduğum vakit binmeye çalışıyorum. Sizin de o videoda yaptığınız gibi fırsatım e, elime her geçtiğinde bu traktörü kullanmak bana gerçekten keyif veriyor.
Hı hı.
Ben Landini ile herhangi bir işbirliğim ve ortaklığım söz konusu değil ama hakikaten çok rahat bir traktör. Çok güzel, konforlu bir traktör. Rakiplerine kıyasla fiyat olarak da e, ben fiyat performansa çok önem veren bir tüketiciyim. Fiyat performans olarak en çok beğendiğim traktör Landini. Yani o anlamda bizim her türlü işimizi karşılayan bir traktör. Biz
Yani parayı verdiği traktörün performans açısından da iyi olması gerekiyor.
kesinlikle öyle.
Aradığınızı buldunuz.
Aradığımızı bu traktörde bulduk. Ya bizim için fazlası olamaz diyoruz biz bu traktör için. Yakıt tüketimi konusuna gelirsek gerçekten hani e, ben videolarınızda da çok görüyorum çiftçiden. Herkes yakıt tüketimi iyi diye bahsediyor. Gerçekten yakıt tüketimi konusunda da iyi verilere ulaşıyor. Ee, biz bir dört metre rotatilde, yani yanlış veri olmasın, e, yüz dönüm tarla için yüz seksen dokuz litre yakıt tüketimimiz oldu. Bu da yaklaşık e, dekara bir nokta dokuz litre yapıyor. Bence güzel bir veri olduğunu düşünüyorum. Yani bu denli büyük bir traktör için güzel, bir de rotatil biliyorsunuz şaftla çalışan bir şey, ekstra yakıt tüketimi de olacak. Ee, onun haricinde ben sekiz saat e, bir kere sürmüştüm bu traktörü. İndiğimde sekiz saat araba yolculuğu da yapmıştım.
Hı hı.
Arabadan indiğimde bütün kemiklerimi çatırdatma ihtiyacı duyuyordum. Bu traktörde dümdüz yürüdüm ve o zaman dedim ki hakikaten yani bir otomobilden daha konforlu bir makine, makinalar bunlar.
İşte gerçek müşteri deneyimi bu olsa gerek.
Ee, <laughs> kesinlikle öyle. Araba dediğim gibi mekanizasyona, makine mekanizasyona çok ilgim var. Ee, araçları da e, tanıdığım için hani bir karşılaştırma yapabildim. İnanılmaz rahat ve e, konforlu bir traktör yapmışlar. Buradan da teşekkür ediyoruz gerçekten e, Landini üreticilerine. Şöyle Hatay için Landini diye bana soru, soru sormanız e, olduğu zaman şöyle bir cevap verebilirim. Yani Hatay'da Landini çok ileri seviyelerde. Çünkü gerçekten bölge bayisi müşteri ilişkisi açısından çok yakın, çok sıcak. Hani diğer bayiler de tabii ki burada var. Diğer markaların bayileri de var. Fakat ben gerçekten Landini bayisini kendime çok daha yakın görüyorum ve iletişim ve diyalog birebir, hani onlarla daha interaktif oluyor. Daha e, güzel bir e, diyalogumuz oluyor. O anlamda evet,
Açıkçası bir aile oluyorsunuz. Yani ilişki traktörü almakla başlıyor ve e, kullandığınız sürece de devam ediyor.
kesinlikle.
Bu noktada aslında iyi bir noktaya geldik.
Hı hı.
Çünkü merak ediyorum, birçok ya yedi, sekiz, dokuz rakamlar konuştuk. Birçok Landini traktörünüz var.
Evet.
İşletmeniz büyük, ihtiyaçlarınız fazla ve zorlu arazilerde kullanıyorsunuz. İlla ki bir parça kırılabilir, mekaniktir bunlar, arıza verebilir. Olur, her traktörde olur. Bunun e, yedek parça temini ve servis hizmeti açısından da bu iki sezonda ihtiyacınız oldu mu? Veya Olursa eğer temini noktasında içiniz rahat mı?
Her elektronik makinenin kusurları oluyor. Bunlarla alakalı işte e, arızaları olabiliyor. Biz bu traktörde bir e, AdBlue ile alakalı bir problem yaşamıştık. AdBlue artık ya bizim kullanmamızla alakalı ya da fabrikasyon hatamı bilmiyorum ama e, belki de AdBlue kalitesini traktör beğenmemiş olabilir. Çünkü o süreçte AdBlue fiyatları çok artmıştı ve biz de gerçekten alternatif arıyorduk. Hani farklı markalarda, farklı petrol ofislerinde hangisi ucuzsa ona koşmaya çalışıyorduk. Bunun araştırdığım zaman iyi bir e, durum olmadığını öğrendim. Çünkü tek tip ve traktörün standartlarında olan AdBlue kalitesini kullanmamız gerekiyordu. E, sonuç olarak AdBlue tankımızda bir e, arıza oluştu sistemsel olarak. E, aradık tabii ki, ulaşmak çok kolay. Gerçekten hani e, nasıl bir ailenizden birini arar gibi, hani hiçbir kurumsallığa yer vermeden direkt ailenizin bir parçası gibi e, arayıp onlara durumu izah ettik. Gününde gelip e, sorunun ne olduğunu öğrendiler. Daha sonra ufak bir parçayı yurt dışından talep ettik ve kısa sürelerde biz makine, makineye bu ekipmanı temin ettik ve ondan sonra sorunsuz bir şekilde çalışmaya devam ettik. Şimdi her çiftçinin korkulu rüyasıdır böyle büyük makinalarda, böyle değişik markalarda. Acaba başıma bir e, arıza geldiği zaman ne olacak? on beş gün mü sürecek, bir ay mı sürecek, iki ay mı sürecek? Biz çok şükür bu sorunu o ne kadar kolaylıkla çözebileceğimizi o sorunumuzda, problemimizde öğrenmiş olduk. Çok kısa sürede sorunu çözdüler bizler için.
Bu konularda içinizin rahat olduğunu e, gözlerinden anlayabiliyorum, sözlerinden anlayabiliyorum.
Evet, kesinlikle.
E, Fatih, kısa bir sohbet ettik ama e, ürünün performansı, yakıt tüketimi ve seni şahsen çok daha fazla etkileyen konforu e, senin anlattıklarından seçtiklerim.
Hı hı.
Tabii işletmeye olan katkısı da aşikar, kuşkusuz. Diğer Landini modelleri bundan daha düşük beygir olsa da mutlaka işletmenin içerisinde çok verimli kullanılıyordur. Bundan dolayı eminim. Ee, bize vakit ayırdığın için Fatih çok teşekkür ediyorum. İşlerinde de kolaylıklar diliyorum.
Ayağınıza sağlık. Biz de teşekkür ederiz. Çok sağ olun.